Bir Bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Pekmeze limon sıkarak yemenin inanılmaz faydası. Pekmez limon karışımı Anadolu'da özellikle öksürük şikayeti olanlara tavsiye edilmektedir. Grip ve nezle gibi rahatsızlıklarda antibiyotik yerine pekmez limon karışımı içilerek bağışıklık sisteminin güçlenmesi ve hastalığın çabucak atlatılması sağlanabilir. Adet dönemi ve öncesinde kadınların yaşadığı tatlı krizlerinin atlatılmasında ve adet döneminin daha rahat geçmesinin sağlanmasında yine kan yapıcı ve bağışıklık güçlendirici olarak kullanılabilir. Ayrıca tatlı krizleriyle sağlıksız ve kilo yapıcı karbonhidrat içerikli abur cuburlar yerine pekmez limon karışımı içmek kilonun korunması açısından da faydalı olacaktır. Sabah yataktan kalkmakta zorlanan ve gün içinde yorgun hissedenler ise sabah bir kaşık pekmez ile bir kaşık limonu karıştırarak direkt tükettiklerinde ise gün boyunca daha enerjik hissedeceklerdir. Pekmez limon karışımları nasıl kullanılır? Grip ve nezlede yarım çay bardağı pekmez, yarım çay bardağı limon karıştırılır. Üzerine bir şişe maden suyu yavaş yavaş ilave edilerek karıştırılır. Yemeklerden yaklaşık bir saat sonra günde 2 defa içilebilir. Kansızlık tedavisinde sabah aç karnına bir çay bardağı ılık su içine 2 tatlı kaşığı pekmez ve yarım limon suyu katılarak içilmelidir. Öksürük tedavisinde bir kahve fincanı pekmez, bir adet limon ile karıştırılır. Bu karışım demlenmiş ılık bir bardak ıhlamura eklenerek içilebilir. Özellikle hurma ve andız pekmezlerinin kuru öksürüğü giderdiği bilinmektedir. Ayrıca 2 tatlı kaşığına çay kaşığının ucuyla karabiber ve 1 tatlı kaşığı limon katılarak içildiğinde öksürüğü keserek boğazı rahatlatıyor. Boğaz iltihabında pekmez limon karışımı ile gargara yapmak boğazı rahatlatır. Adet döneminde kadınlar tatlı krizi sırasında 2 kaşık pekmeze 1 kaşık limon karıştırarak direkt tüketebilir. Aynı zamanda da gözünüzün alt kapağını hafifçe aşağı çekip kırmızı renkli dokuya baktığınızda da bu dokunun rengi kırmızı değil de daha solgun bir halde ise bu da demir eksikliğini anlayabileceğiniz bir yol olabiliyor. Tabii ki en doğrusu bir doktora görünüp gerekli testleri yaptırmaktır. Eğer ilaç tedavisi dışında doğal yoldan da takviye veya demir alımı yapmak istiyorsanız kesinlikle aç karnına limon artı üzüm pekmezi tüketmelisiniz. Evet değerli dostlar, bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız ve ben bugün bir bilgi öğrendim diyorsanız, Bir Bilgi kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Bir Bilgi kanalımızla kalın.